Hepinize merhabalar arkadaşlar. F C Part ikiyi atıyorum arkadaşlar şu anda. Galatasaray Barcelona maçı arkadaşlar. Maç başladı, üç sıfır ilk rövanş aldık arkadaşlar. Gavi, Ziyech arkadaşlar. Hakim Ziyech. Ziyech gitti, taşıdı. Ceza sahasının içinde. Mertens, Ter Stegen. Ter Stegen nasıl atamadı? Şimdi Kerem. Alamadı Konde. Bıraktı İlkay. İlkay, İlkay Icardi peşinde. İlkay, Fernando Torres, Torres, Torres. Icardi kaydı, topu atabilir diye Angelo. Angelo'dan Demirbay. Icardi şimdi. Icardi verdi pasını Kerem Aktürkoğlu'na, aradan Kerem Aktürkoğlu geldi. Kerem, Kerem, Kerem Aktürkoğlu arkadaşlar. Sevinin, coşun, her şeyi yapın arkadaşlar. Arkadaşlar bir sıfır öne geçtik. Arkadaşlar ve bundan sonra yani gole giderken size paylaşacağım arkadaşlar yerleri. Olsun. Evet arkadaşlar, gole gidiyorduk. Açamadım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, gole geliyoruz. Torreira. Torreira Ter Stegen arkadaşlar. Bay bay. Evet arkadaşlar, bir de abone ol, like at. Yani kafanıza göre arkadaşlar, bir de F C Part dördü istiyorsanız arkadaşlar bu videoya toplamda arkadaşlar ben üç like istiyorum arkadaşlar. F C, F C Part üç için arkadaşlar. üç like gelirse F C Part üç gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar geri döndük. Sasha Boy arkadaşlar. Burada böyle gözüktüğüne bakmayın siz arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar yeah! Hakem yeah! Uf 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 uf. Arkadaşlar çok güzel gol attık. Arkadaşlar burada elli ikinci dakika, belki arkadaşlar iki maç falan gösterebilirim size. Arkadaşlar, arkadaşlar almıyorum topu şimdi. Yeah. Aldı Kerem Demirbay, verdi pası. Mertens, Mertens, Kerem Aktürkoğlu önünde. Kerem, Kerem. Arkadaşlar şu anda beş sıfır toplam skor görünüyor. Kerem, Kerem arkadaşlar gol. Kerem Aktürkoğlu altmışta gol attı. Takımını üç sıfır öne geçiriyor. Arkadaşlar bu arada şu anda Kerem'in iki golü oldu. Bir gol daha atarsa arkadaşlar hat-trick yapacak. Evet arkadaşlar, bir de beş yüz abonede nerede yaşıyor, yaşadığımı açıklayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ve hat-trick yaptım. Arkadaşlar beş yüz abonede nerede yaşadığımı size açıklayacağım.
Ve beş yüz abonede arkadaşlar özel bir video atacağım. Ne videosu olduğunu kimse bilemez. Uf. Mertens. Arkadaşlar beş sıfır öne geçtik. Barcelona karşı. Arkadaşlar bir de bakın şimdi bana gelip altıma bakın. Yorumların altına kötü yorumlar istemiyorum arkadaşlar. Şimdi geliyorsun diyorsun ki biri geliyor bebelerin eline telefon verme. Sana vermesinler diyor. Arkadaşlar Kerem efsane oynuyor bu maç. altı yaptı skoru. Arkadaşlar değişiklik oldu. seksen birinci dakika arkadaşlar. İlkay. Verdi Gavi. Gavi Mertens aldı topu. Dries Mertens gördü Icardi. Şimdi Icardi offside yok. Mauro Icardi geldi. Icardi aşkın olayım açılıyor. Icardi on sıfır yaptı. Icardi on sıfır yapıyor Icardi. yedi sıfır öne götürüyor. Toplam skorda on sıfır önde Galatasaray. Icardi. Icardi'den Mertens'e. Dries Mertens. Mertens'ten Icardi. Icardi. Icardi geldi. Mauro. Arkadaşlar atakta maç bitti. yedi sıfır öndeyiz. on sıfır. Arkadaşlar yarı finale çıkıyoruz. Kerem bizi yarı finale taşıdı. Arkadaşlar Atletico Madrid. Arkadaşlar bu arada Real Madrid ile Leipzig oynuyor. Biz Atletico ile oynuyoruz. Belki arkadaşlar finale yani çok arkadaşlar belki beş yüz abone özel çok güzel bir video gelecek arkadaşlar. Bir arkadaşımla atacağım o videoyu. Bir kameramanı size göstereceğim arkadaşlar. Benim dışarıda çektiğim videolardaki. Onu size göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar penaltıdan gol yemişiz. Arkadaşlar Griezmann'a gol sevincinin intikamını soracağım şimdi. iki dakika arkadaşlar yani. kırk beş doksan dakikada belki beş gol atacağım yani şimdi. Sorayım ben şimdi arkadaşlar, gelelim. Arkadaşlar Arkadaşlar finale son kırk beş dakika kaldı arkadaşlar. Ben beş bir yapamadım o maçı, üç bir yaptım maalesef arkadaşlar. Özür dilerim. Arkadaşlar bu maçı beş sıfır yaptım. Hatamı telafi ettim, sayılıyor işte.
Sizin için on sıfır yapabilecek miyim? Ya arkadaşlar yapamayacağım ben biliyorum. Arkadaşlar beş gol daha atacağım yani. Çok zor arkadaşlar. Yani şuradan bir abone olup like atın be. Çeyrek finalden dört maç oynadık arkadaşlar ya. Şuradan bir like bir abone atın da. Bari şey olsun arkadaşlar ya. Emeklerim karşılığını görsün. Arkadaşlar. Icardi kaleci. Icardi burada kaleci. Arkadaşlar sizin orada havalar nasıl yazın arkadaşlar. Burada otuz beş derece bugün. Arkadaşlar çok sıcak hava artık. Yaza girdik. Arkadaşlar ve arkadaşlar şuradan bir şut. Arkadaşlar ve birinci maçta Mertens'le orta sahadan gol attım. Yani arkadaşlar. Mertens bir vurdu. Gol var arkadaşlar. Bir baktım kaleci tuttu mutlu derken içeride. Uf. O yüzden kaydı kestim arkadaşlar. Ben bir sıfır olduğunda kaydı kestim. Açacaktım. O da bir şey olmadı işte. İşte öyle böyle de öyle şöyle Icardi Icardi derken şöyle de öyle Mara Icardi Icardi Icardi. Arkadaşlar burada Griezmann kaleci, defans da kaleci ya. Arkadaşlar bu maçta da orta sahadan gol atabilir miyim? Arkadaşlar gol attık bu arada bakın. altı sıfır olması gerekiyor. beş sıfır yazıyor arkadaşlar. Orta sahadan gol attım bakın. Kalenin içine girdi arkadaşlar. Görüyor musunuz şu yuvarlağı? Evet arkadaşlar final maçı başlıyor. Finalin ismi Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray Real Madrid. Arkadaşlar çok güzel bir yerde maç başladı. Rams Park'ta maç başlıyor. Ziyech Mendy önünde. Ziyech geldi. Ziyech. Ziyech, Ziyech, Ziyech yaptı. Orta için Icardi'ye doğru geçmedi. Ay Mertens'e doğru geçmedi. Şimdi Ziyech oldu bir de. Hakim. Vurdu Kepa. Arkadaşlar ben Trabzonsporluyum. Şampiyonlar Ligi'nde Türk'le oynamak için arkadaşlar Galatasaray'ı seçtim.
Uf arkadaşlar Real Madrid'de daha dün mü dünden önceki mi arkadaşlar U C L finali yani Şampiyonlar Ligi finalinde e, Borussia Dortmund iki sıfır yenerek arkadaşlar Şampiyonlar Ligi yani on beşinci Şampiyonlar Ligi'ne kavuşmuştu arkadaşlar. Mertens ayağından açtı. Duris. Mertens Kepa. Kepa. Icardi bir rövaşata canım Seder. Militao, Bellingham, Valverde. Geliyorlar arkadaşlar. Vinicius, Nelson, Mertens. Arkadaşlar bu gol sizin için. Ne? Arkadaşlar o nasıl kaçtı? Gören var mıydı? Yorumlara yazsın. Arkadaşlar tahmin kaç kaç olur? Yorumlara yazın. Ama ileri alıp bakma ya. Kaç kaç olduğunu yazıyorsunuz. Şu altta. Sonra da nice nice. Bum bum. Ve arkadaşlar maç bitiyor. Şampiyon. Şampiyon. Evet arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'ni kazanıyoruz. Evet şampiyon Galatasaray. Galatasaray ilk, ilk Şampiyonlar Ligi'ni alıyor arkadaşlar. Galatasaray kendi kendi evinde kupasını kaldırıyor Şampiyonlar Ligi. Real Madrid Galatasaray kupanın sahibi oluyor. Arkadaşlar bu şekilde kupa töreni de yapıldı. Arkadaşlar Şampiyonlar Ligi kupası, Şampiyonlar Ligi Galatasaray kazanmaya devam ediyoruz tabii ki. U C L paket işte arkadaşlar, U C L fişeklerimizden işte. Arkadaşlar arkadaşlar size kadromu da göstereyim. Videoyu bu şekilde de kadrom. Rooney, Sergio Roberto, Mustafa, Buraya Spor'dan video solo olarak. Firmino ve görüşürüz.